Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda AYT çıkmış soruları çözeceğiz. Evet, ilk sorumuz gençler. Aşağıdaki durumların hangisinde insan kalbinin atış hızında düşüş olması beklenir diyor gençler. Kalbe etki eden asetilkolin miktarı arttığında gençler kalbin yavaşlamasına neden olur. Dolayısıyla cevabımız bu olacak. İkinci sorumuz gençler. İnsanda iskelet kaslarının kasılması ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır denilmiş. Kasılma sırasında sarkomerin boyu kısalır. Aktin ve miyozin sabit kalır olacak gençler. Üçüncü sorumuz gençler, İnsanda denetleyici ve düzenleyici sistemin bir parçasını oluşturan hormonal sistemle ilgili genellemelerden hangileri doğrudur denilmiş. Biri de bakalım gençler. Bir hormonun etki görebilmesi için tüm vücut hücrelerinde bağlanabileceği reseptörlerin bulunması gerekir gençler. Hayır, her hormonun etki ettiği hedef hücre vardır. Sadece etki edeceği hücrenin reseptörlerine bağlanması yeterlidir. O yüzden bir yanlış oluyor gençler. İkiye bakalım. Hormonlar salgılandıkları endokrin bezlerden vücut hücrelerine kan yoluyla taşınır gençler. Evet, hormonlar kan yoluyla taşınırlar. 3. Vücudun hormonal sistem aracılığıyla uyarılara karşı tepki verme hızı sinir sistemi aracılığıyla verilerine göre daha yavaştır. Evet, hormonlar sinirlere göre daha yavaş çalışırlar gençler. Hangileri doğru demiş? 2 ve 3 diyoruz gençler. Dördüncü sorumuza bakıyoruz gençler. İnsan solunum sisteminin yapısını ve işleyişini inceleyen bir öğrencinin yapmış olduğu yorumlardan hangisi yanlıştır demiş. Baktığımız zaman gençler solunum sistemini anlatırken bahsetmiştik aslında bunlardan. Alveoller sayesinde memelilerde bulunan akciğerlerdeki yüzey alanı 90-100 metre kareyi geçiyordu. Eğer egzersiz sırasında solup alıp verirken dışarıya atılan havada sadece karbondioksit bulunmaz gençler. Oksijen ve bir de su buharı birlikte atılır. Bir kısım oksijen ve su buharı da birlikte atılır.
Beşinci sorumuza bakalım gençler. Burada da bu mRNA dizilimi verilmiş gençler. Bu mRNA'ya kalıplık eden DNA zincirinde meydana gelen bir mutasyon sonucu 3. kodon AGO kodonuna dönüşüyor ve sentezlenen polipeptidin amino asit diziliminin değişmediği görülüyor. Bu açıklama ile ilgili hangileri doğrudur diyor gençler. Bire bakalım. Bir amino asit birden fazla kodon tarafından şifrelenebilir gençler. Evet, bu doğru. AGO, AGC gibi aynı amino asiti sentezlemiştir ki bir değişiklik meydana gelmemiştir. 2'ye bakalım. Meydana gelen mutasyon ile ilgili kodonun durdurma kodonlarının birbirine dönüşümüne neden olmuştur. Eğer durdurma kodonu olsaydı buradaki amino asitlerden oluşan bir polipeptit oluşacaktı. Farklı bir polipeptit oluşmayacaktı. O yüzden yanlış gençler. 3'e bakalım. mRNA'nın bu bölümünde en az 6 çeşit amino asit şifrelenmektedir. Kaç tane amino asit şifrelediğini bilemeyiz gençler. Yalnız 1 olacak. Diğer bir sorumuz gençler. Burada da ekosistemde yaşayan canlılar arasındaki simbiyotik etkileşimlerle ilgili örnekler verilmiş. Ve bu örneklerin de çeşitleri, bu örneklere de baktığımızda hangisi kommensalizm, hangisi mutualizm ve hangisi amensalizm onu bulacağız gençler. Şimdi bire bakalım. Baklagil ve köklerindeki nodüllerde yaşayan bakteri birlikteliğinde bakteriler havadaki azotu bağlayarak baklagilin azotu kullanabilmesini sağlarken baklagil ise bakteriye organik besin sağlıyor. Gençler burada iki taraf birden etkileniyor. Yani iki taraf da birbirinden etkileniyor ve bundan fayda görüyor. O yüzden buna kommensalizm diyoruz. Pardon, mutualizm diyoruz gençler. Mutualizm. Buraya 1 diyelim. 2'ye baktığımızda mandalar ile bir çayırdaki böceklerin birlikteliğinde mandalar otlamaları sırasında otlar arasındaki böcekleri ezerken kendisi bu durumdan bir fayda sağlamıyor gençler. Burada bir taraf etkilenmiyorken bir taraf zarar görüyor gençler. Amensalizm olacak. Buraya da 2 diyoruz. 3'e bakalım gençler. Sucul kaplumbağalar ve onların kabukları üzerinde yaşayan yosunların birlikteliğinde yosunlar kaplumbağalar sayesinde yer değiştirip korunurken kaplumbağalar bundan etkilenmiyor gençler. Yine bir taraf etkilenmiyor fakat bir taraf fayda görüyor gençler. Buna da Kommensalizm diyeceğiz. 3 de buraya diyeceğiz. Evet, 1 mutualizm, 2 ammensalizm, 3 kommensalizmdir gençler. 7. sorumuza bakıyoruz gençler. Aynı uzunlukta iki DNA molekülü üzerinde araştırma yapan bir öğrenci birinci DNA molekülündeki guanin ile sitozinin bağlarının toplam sayısının ikinci DNA molekülüne göre daha fazla olduğu gözlemleniyor. Buna göre öğrencinin üzerinde çalıştığı birinci DNA molekülü ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş gençler. Bakalım. Guanin ile sitozin sayısı fazla ise gençler zayıf hidrojen bağ sayısı da fazladır. Bu kopmakta güçlük çeker. Yani zor kopar, daha zor kopar gençler. Şimdi birinci maddeye baktığımızda ikinci DNA molekülüyle aynı nükleotit dizimine sahiptir. Yanlış gençler. 2'ye baktığımızda ikinci DNA molekülüne göre yüksek sıcaklığa karşı daha dayanıklıdır. Evet, daha fazla zayıf hidrojen bağı içerdiği için koparmak zordur. Sıcaklığa da daha dayanıklıdır gençler. 3'e baktığımızda içerdiği fosfodiester bağı sayısı ikinci DNA molekülünden daha fazladır diyor. Fosfodiester bağı neydi gençler? DNA'nın dış kısmında bulunan DNA'nı üstten birbirine bağlayan yapıydı. Bunlar aynı uzunlukta olduğuna göre aynı olmak durumundadır. O yüzden yanlış, cevabımız yalnız 2 olacak gençler. Bir diğer sorumuz gençler. Burada da gençler baktığımız zaman grafik sorusu verilmiş. Burada popülasyonlarda her yaş grubunda hayatta kalan bireylerin sayısı grafiğe aktarıldığında hayatta kalma eğrileri elde ediliyor. Aşağıda K, L ve M popülasyonlarının hayatta kalma eğrileri verilmiştir. Hayatta kalan canlı sayısı burada veriliyor ve burada da yaşlar veriliyor gençler. Bu grafiğe göre gençler ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Bakalım K popülasyonunda erken ve orta yaşlarda ölüm oranı yüksektir. Genç ve erginlere bakıyoruz gençler. Genç, erken yaş dediği genç, orta yaşta dediği ergin yaş. Baktığımız zaman burada ölüm oranı görülmüyor gençler. O yüzden 1 yanlış. 2'ye baktığımızda gençler L popülasyonunda her yaş döneminde ölüm oranı sabittir gençler. Doğru, baktığımız zaman ölüm oranı görülmüş, birey sayısı düşmeye başlamış. 3'e bakalım. M popülasyonunda erken yaşlarda ölüm oranı yüksektir gençler. Evet, bakıyoruz. Şurada genç yaşlarda da ölüm görülmüş. O yüzden cevabımız 2 ve 3 olacak.
9. sorumuz gençler, çeşitli ökaryotik hücrelerde gerçekleşen olaylarının hangilerinde FAD'ın indirgenmesi gerçekleşir gençler? FAD oksijenli solunumun Krebs döngüsünde gerçekleşen bir olaydı. O yüzden 2 diyoruz. Krebs doğru cevabımız olacak. 10. sorumuz gençler. Burada da fotosentez yapan canlıları inceleyen bir öğrenci bu canlıların fotosentez sırasında atmosfere verdikleri ürünlerin farklı olduğunu gözlemliyor. Şimdi burada gençler bu ürünler arasındaki farklılığa canlıların hangileri neden olarak gösterilebilir? Fotosentez hızları arasındaki değişiklik. Sadece ürün miktarını etkiler bu. Farklı ürün açığa çıkarmaz gençler. 2'ye bakalım. Maruz kaldıkları ışık şiddetindeki değişiklik. Bu da fotosentez hızını etkiler gençler. 3'e bakalım. Fotosentezde kullandıkları hidrojen kaynaklarındaki değişiklik. Şimdi bazı canlılar hidrojen kaynağı olarak su yerine hidrojen sülfür kullanıyorlardı ve açığa kükürt gazı çıkıyordu. Su kullanırsa oksijen çıkıyordu gençler. O yüzden bu doğru cevabımız yalnız 3 olacak. Bir diğer sorumuz gençler, çiçekli bir bitkinin eşeyli üreme döngüsü incelendiğinde aşağıdaki olaylardan hangisinin meydana gelen yavrular arasında genetik çeşitliliğe katkısının olması beklenmez gençler? Genetik çeşitliliğe ne neden olur gençler? Mayoz sağlar, mitoz sağlamaz gençler. Megaspordan yumurta hücresi oluşumu da beklenmez diyoruz gençler. 12. sorumuz gençler. Burada da gençler, bitkilerde suyun kökten ve gövde ve yapraklara taşınması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır denilmiş. Su ksilemde kökten yukarıya doğru aktif taşıma ile taşınır demiş gençler. Hayır, su pasif olarak taşınır. O yüzden cevabımız bu olacak. Ve geldik son sorumuza gençler. Bu da yine bir grafik sorusu. Bakalım. Aşağıdaki grafik gençler kıyı yengeci ve örümcek yengecinin vücut sıvılarının tuz derişiminin yaşadıkları deniz suyunun tuz derişimindeki değişimlerden nasıl etkilendiğini göstermektedir. Çizgilerin iki ucundaki işaretler bu yengeçlerin yaşayabildikleri deniz suyu tuz derişimi sınırlarını belirtmektedir. Buna göre bunlardan hangileri doğrudur demiş gençler. 1. Örümcek yengecinin kendi vücut sıvılarının tuz derişimini düzenleme yeteneği yoktur. Eğer olsaydı zaten bunlar her alanda yaşayabilirlerdi gençler. O yüzden Doğru diyoruz. Yoktur demiş. Doğru. 2'ye bakıyoruz gençler. Kıyı yengeci deniz suyu içerisinde her koşulda vücut sıvılarının ozmotik derişimini düzenleyebilir. Her koşulda düzenleyemez gençler. Bakıyoruz mesela 200 ila kaç arasında pardon 200 ila 800 arasında değişebilirmiş bunu. O yüzden bu yanlış. 3'e bakıyoruz. Deniz suyunun tuz derişimi dikkate alındığında bu iki yengecin aynı ortamda yaşaması mümkün değildir diyor gençler. Bu da yanlış gençler. 400 ila bakalım. 400 ila gençler 600-650 civarında birlikte yaşayabilirler gençler. O yüzden cevabımız yalnız 1 olacak. Bu şekilde AYT sorularını da bitirmiş olduk gençler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.